Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'dan yepyeni görüntüleri geldi ve Hazal Subaşı'nın fanlarına bazı tavsiyeleri oldu ve bu tavsiyeleri hemen sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar, Hazal Subaşı'nın söylediklerine göre yani o şu anda yani bize de röportaj yaparken spor yapıyordu ve spor yapmanın ne kadar önemli bir şey olduğunu anlatıyordu. Biz de bu görüntüleri yani bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedik. Hazal Subaşı spor yaparaktan çok fit ve sağlıklı olduğunu ve sağlığını buna borçlu olduğunu söyledi. Kendi diyetisyenine ise teşekkür etti. Biz de bu görüntüleri hemen sizlerle paylaşmak istedik. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak için ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça